Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok değerli, sevdiğim bir büyüğümün, abimin kanalını tanıtıyorum. Oyun kanalı arkadaşlar. Bu kanala lütfen abone olun. Beni seven, beni destekleyen kardeşlerim, eminim ki içinizde oyun oynamayı seven insanlar vardır. İster bilgisayar başında, ister telefon başında mutlaka oyun oynuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani seven insanlar varsa kanala abone olsunlar. Bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Abone olun. Saadettin abimiz bizim değerli bir büyüğümüz. Pozitif Bebe Telegram grubumuzda yönetici. Gerçekten bizim çalışma arkadaşımız olduğu için demiyorum. Yüreği güzel bir insan. Mutlaka takip ederseniz oyunla alakalı, oynamış olduğunuz herhangi bir oyunla alakalı da sizlere bilgi vereceğini çok çok eminim. Gerçekten bu konuda elinden geleni yapıyor. Yeter ki siz sorun, öğrenmeye çalışın. Oyun kanalında neler var derseniz de güncel olan oyunları sizlere tanıtıyor, bilgi veriyor. Hatta canlı yayınlar açıyor ve sohbet muhabbet şeklinde bir canlı yayın oluşturuyor. Burada sizlere bilgi verdiği gibi herhangi bir oyunla alakalı yeni gelişmeler varsa onları da aktarıyor ya da yeni bir oyun varsa haber veriyor arkadaşlar. Ben ileride şunu söylüyorum kendisine, dedim ki NFT oyunlarıyla alakalı bilgi edin abi ve çek dedim, kanala yükle dedim. Kendisi umarım NFT oyunlarını tanıtır. Çünkü NFT oyunları güncel gündeme baktığınızda gerçekten NFT ile kazanan insanlar çok fazla. NFT oyunlarıyla oynayıp işte telefondan, bilgisayardan her neyse oynuyor ve kripto para kazanıyor. Deli derecede, inanılmaz derecede kazanan insanlar var. Bu NFT oyunları çılgınlığı artık büyüdü. Ve Saadettin abi de bu tarz videoların geleceğini bekliyorum. Umarım kısa zamanda gelir. Kendisi çok değerli bir insan. Dediğim gibi yani zaten canlı yayınlarda da sizler birebir şahit olursunuz buna. Elinden gelen her yardımı da sizlere göstereceğinden eminim. Pozitif Bebe'den geldik deyin, selamımızı gönderin. Size yine yardımcı olacaktır. Zaten bizimle beraber çalışıyor. Sağ olsun bizim grubumuza bakıyor. Herhangi biri bir soru sorduğunda. Tabii ki bu aralar biraz yoğun. Kendi işleri de var. Herkesin olduğu gibi bizim de kendi işlerimiz var. Bazen sizler işte YouTube kanalında hemen yorumlar yazıyorsunuz. Bazen göremiyorum. Bazen de YouTube kanalı öyle bir şey yapıyor ki arkadaşlar yorumunuzu spamlıyor. Cevap vereyim derken o yorumu bulamıyorum vesaire. Böyle şeyler de enteresan işler de oluyor YouTube'da. Ama elimden geldiğince sizlerin yorumuna gerçekten cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü sizlerin geri bildirimi her ne olursa olsun, bir soru olsun, bir güzel bir bilgi olsun, paylaştığınız zaman onları görmek çok istiyorum ve gördüğüm zaman da anında hemen cevap veriyorum. Gecenin ikisi de olsa, üçü de olsa hiç fark etmez. Yeter ki göreyim ve sizlere cevap vereyim. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen dediğim gibi Saadettin abinin oyun kanalına da abone olun. Hermetics Life şeklinde bir oyun kanalı var. Aşağıya zaten link olarak bırakırım. Bu oyun kanalını da takip edin arkadaşlar. Destek olun. Yani içinizde biliyorum ki bu tarz oyunlar oynayan, değişik değişik oyunlar oynayan insanlar var. Ben oyun özürlüyüm. O yüzden oyunla alakalı çok fazla bilgim yok arkadaşlar. Kusura bakmayın ama eminim ki sizlerin sevdiği oyunlar vardır muhakkak. Hatta onu yorumlara yazarsanız da yine Saadettin abi kendisi o oyunla alakalı bir videosu yoksa o oyunla alakalı sizlere videoda çeker. Güzel bir abimin kanalını tanıtma gereği duydum sizlere. Lütfen abone olun ve kanalına katılın, katılım sağlayın. Canlı yayınlar açıyor kendisi. Canlı yayınlarına katılırsınız. Benden bu kadarlık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.